Serkan Kebenç ile L G S'de öne geçiren taktikler.
Şimdi yine örnek sorularda birbirine benzeyen soru tiplerinden ard arda sormuşlar. Bu Kasım ayı örnek sorusu, bir de Aralık ayı, şey Mart ayında var buna benzeyen bir soru. Daha doğrusu soruların mantığı aynı, zihniyetleri aynı. Şimdi tabii sorunun sonunda bir de bir şey daha ezberlemenizi isteyeceğim sizden. Şimdi kardeş ne demiş? Dikdörtgenin kenar uzunlukları altmıştan küçük olacakmış değil mi?
Hı hı.
Bir de asal çarpanlarının toplamı birinin on, diğerinin on beş olacakmış. Böyle sorularda ben bir cebime şunu koyuyorum. Asal sayıları yazıyorum ki sayıları göreyim, rahat çalış. on beşe kadar olan asal sayıları yazdım. Şimdi toplamları on olanlar hangileri olabilir? Bak ikiyi, üçü, beşi toplarsam on yapabilir. Yani asal çarpanları iki, üç, beş olabilir. Başka toplamları on olan üç ve yedi var. üçü ve yediyi yazarsam on olabilir. Asal çarpanları on beş olana bakıyorum. üç, beş, yedi olur ama onları çarpınca bayağı yüksek çıkar. altmıştan yüksek çıkar. Asal çarpanları on üçe iki.
otuz beş.
Az önce senin söylediğin gibi bu olur. Şimdi dikkat etmem gereken şey şu. Ben bu iki çarpı üç çarpı beş ya buradaki sayı otuz yazabilirim.
Ha.
Ama altına iki yazarsam altmış da yazabilirim. Fakat bunun altına iki yazamıyorum. Niye? altmıştan küçük olacakmış. Direkt kaç olur? iki çarpı üç çarpı beş. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bunun altına iki yazarsam yine asal çarpanları iki, üç, beş olur. Bunların toplamı değişmez. Veya üç yazarsam toplamı değişmez. Asal çarpanları hep iki, üç, beş kalır.
Evet.
Bu küçük ama önemli bir ayrıntı. Fakat iki yazınca bunun altına en küçük ikiyi bile yazsam altmıştan altmışa eşit olduğu için altmıştan kısa olacak. üç kere yedi yirmi bir. Demek ki ya yirmi bir ya otuzu alacağım.
O da olmuyor.
Buraya geldim. on üç çarpı iki yirmi altı. Ben altına bir tane daha iki yazma lüksüm var. Neden? Çünkü altmıştan küçük en büyüğü istiyor.
Hocam çünkü evet,
elli iki oldu.
elli, seksen, yüz altmış.
Diyor ki bu dikdörtgenin çevresi en fazla kaçtır? elli ikiyi yazdım. Buraya da otuzu yazdım. seksen iki. iki ile çarptım. Çevremiz yüz altmış dört. Bu soru tipine dikkat et. Yani asal çarpanları işte toplamı on beş dedi. Asal çarpanların toplamı. on üçü ikiyi yazdın. Bu on üç ile ikiyi defalarca kullanabilirsin. Bir sıkıntın yok. Buna dikkat ettiysen eğer, şimdi başka bir soru, yani başka bir örnek soruya geçeceğiz. O da aynı bu mantıkta sorulmuş bir soru. Öncesinde şunları da ezberle diye hep söylüyorum. Asal çarpanları üç tane olan, birden yüze kadar olan sayılar hangileriydi?
otuzun katları.
Evet.
Sonra e, kırk iki,
iki, üç, beşten otuz. Ama bak otuzu üretebiliyorum değil mi? otuzun altına iki yazıp altmış olabiliyor.
evet, altmış, doksan olabilir.
ikiyi silip üç yazarsam doksan olabiliyor. Yani otuz, altmış, doksan olabiliyor. Asal çarpan sayısı üç tane olan sayılar. iki, üç, yediden çok güzel.
Sonra kırk ikinin katı oluyor.
iki, üç, yediden kırk iki. Altına iki yazarsam seksen dört oluyor.
elli beş oluyor.
iki, üç, on birden elli beş olmaz. on bire beş olur.
iki, üç, on birden altmış altı. iki, üç, on üçten
Pardon pardon yanlış yapmışım. A- altmış beş.
iki, üç, on üçten yetmiş sekiz, altmış altı oluyor. Bir tane de iki, beş, yediden yetmiş oluyor.
Evet evet.
Yani asal çarpan sayısı üç tane olan sayılar sekiz tane. birden yüze kadar. Bunları ezberlerseniz L G S'de bu tarz bir soru gelirse çok çabuk hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. otuz, altmış, doksan, kırk iki, seksen dört, altmış altı, yetmiş sekiz, yetmiş. altmış beş nereden çıktı? iki, üç, on bire mi altmış beş dedin?
Evet.
altmış altı oluyor.
Ne oldu?
Şimdi asal çarpan sayısı üç tane olan sayılardı. Şimdi başka bir soruya geçelim. Yine örnek soru, bu soru tarzı. Aynı mantıkta işte Mart ayı örnek sorularının içinde bir soru var. Bak ne diyor? Asal çarpanları kaç olacakmış?
iki, üç, beş.
iki yüzden küçük olacakmış. Sadece iki, üç ve beş olacak. Yani bunları dilediğin kadar kullanabilirsin. Özgürsün. iki, üç, beş olursa otuz. iki, üç, beş, iki olursa altmış. iki, üç, beş, üç olursa doksan. iki, üç, beş, başka ne yapalım? beş olursa yüz elli.
beş, yüz elli.
Atıyorum iki, üç, beş, bir daha iki, bir daha iki olursa yüz yirmi. Dilediğin kadar kullanabiliyorsun. Yeter ki başka asal sayıları kullanma.
seksen
Yani otuzun katları oldu. Yeter ki asal sayı katı olmasın. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz seksen bu kadar. Değil mi? Bir de yüz elli var.
yüz elli.
Mesela iki yüz on olmazdı. Niye olmazdı?
Hocam iki yüzden küçük diyor.
Yo, iki yüz, iki yüzden büyük deseydi iki yüz on olur muydu bu kurala?
iki yüz on o yediye de bölünüyor.
Heh, asal çarpanı yedi geldiği için olmazdı. Ama burada hiç başka asal sayı gelmiyor. iki, üç, beşten başka. otuz buraya, altmış buraya, doksan ile yüz yirmi buraya, yüz elli ile yüz seksen buraya. Ne diyor? Bu kitap evinden alışveriş yapan birinin hediye olarak C kitabını almış olma olasılığı. Toplam altı kitap var. C kitabından almasının olasılığı doksan ve yüz yirmi olduğu için iki bölü altı. bir bölü üç. Aslında bu yeni nesil soru değil de bunlar aslında kazanım sorularından yeni nesil sorulara devşirilmiş soru kalıpları. Yani bunları ezbere bilmek lazım bu soru tarzlarını. Usta olmak lazım bunlarda. Yine bakanlık iki üç kere örnek sorularla bu sorulardan sormuş. Yani yavaş yavaş bu sene haber veriyor. Bak bu çözdüğümüz biraz önceki videoda da çözdüğümüz sorulardaki tarz sorular soracağım diyor.